Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane daha market videosuyla karşınızdayım. Şimdi almaya başlıyorum.
Ne alıyorsun kendine?
Bu ne? Anne. Yumurtaya benziyor.
Onu bilmiyorum.
Ha, içinde çikolata varmış. Göstereyim.
Asya Hanım neler alacaksınız?
Bilmiyorum.
Bakıyorsun. Evet, ne alıyorsun Asya?
Şu mavi şeyi alacağım.
Ay o neymiş? Dev yumurta.
Dev bir yumurta.
Sürpriz yumurta.
Evet, içinden oyuncak çıkıyordu.
Ay tamam hadi bakalım.
Ben videosunu izlemiştim.
Peki devam ediyoruz.
Bu arada bu 10 lira arkadaşlar, şu mavi lira. Pahalı değil yani.
Evet.
Ama azıcık pahalı olabilir. Bakalım neler var. Bir de şunu alacağım anne.
Tamam koy.
Gofret.
Sepetine koy.
Kaç lira dur.
Aferin.
Şurada buldum.
Tamam alabilirsin.
Şurada cipsler var.
İlerle bakalım oraya doğru.
Karar veremedim. Şundan mı alsam bundan mı alsam? Bunu daha önce hiç yemedim. Denemek düşünüyorum.
Bence yandakinden al.
Başka zaman da bundan alırız.
Tabii.
Denemek.
Alabilirsin. Sepetine koy. Tamam.
Tamam.
İlerle.
Başka şeylere bakalım. Şurada süt dilimleri var gördüğüm kadarıyla.
İlerliyoruz arkadaşlar. Süt dilimlerine doğru ilerliyoruz. Asya'nın en sevdiği abur cubur.
Evet, şurada süt dilimleri varmış. Anne alsana, ben şey yapamayacağım ama.
Alıyorum.
Kısayım ben. Tamam. Başka şeylerimize bakalım.
Meyve suyu falan, süt.
Ne?
Meyve suyu, süt.
Olur. Bakalım nerede onlar? Böyle çakıl taşlar var ya. Onları biliyor musun?
Hangisi?
Şunlar.
Çakıl taşı çikolataları. Onlar burada yok sanırım.
Hayır var, bak şurada. Ama içinde başka şeyler de var. Diğer hiçbirini sevmiyorum. Bir tek şunu seviyorum. O zaman almayacağız tabii ki.
Seveceğim bir şey olsun bence.
Evet.
Kek alabilirsin bak.
Nerede?
Kekler burada. Bak sevdiğin kek dur. Bunu da çok seviyor arkadaşlar.
Ay ona bayılırım. Hemen koy sepetimize.
Ya.
Tamam. Ne şöyle bir cips var. Çubuk cips.
O cips değil.
Ne?
Kraker.
Ha?
Çubuk kraker.
Çubuk kraker.
Hı hı.
Ama şey acılı. Bildiğim kadarıyla.
Başka ne alabiliriz anne?
Çikolata vardı ya, al beni anneciğim bu tarafta. İlerle ilerle. Sola doğru.
Gördüm ben onu ama almak iste...
Evet, onu alabilirsin.
Neyse alalım.
Şeyden de al, bundan, metrodan da al.
Ne?
Bak bak.
Metroyu ben seviyordum da eskiden, artık sevmiyorum. Anne, şu mavi yumurta var ya.
Hı hı.
Hem bu kumbaraymış, bir de bunu evde açmak için sabırsızlanıyorum.
İlerliyoruz Asya'cığım.
Arkadaşlar bir tane daha süt dilimi ya da bir tane daha süt dilimi, bir süt dilimi alabilirim. Çünkü süt dilimi ben çok seviyorum arkadaşlar. Dayanamıyorum.
Alalım hemen.
Dur. Tamam. Evet.
<laughs> Evet, nereye gidiyorsun?
Kasayı ya.
Niye, ne yapacaksın kasada?
Bunları ödeyeceğim. Başka ne yapacağım acaba?
<laughs> Tamam.
<laughs> Anne, şey diyeceğim.
Bu tarafa galiba anneciğim.
Arkadaşlar şimdi sepetimi, yani poşetimi dolduracağım. Aldığım şeyleri ilerliyorum arkadaşlar.
Aldıklarını poşetine doldur.
Aldığım şeyler de bu. Evet arkadaşlar, alacaklarımı aldım. Şimdi eve gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.